Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün kendim için, yani bizzat kendime harika bir salata yapıyorum. Bana kalsa zaten her gün salata yerim. Bir tek salatayla öğünlerimi geçiştiririm. Ama işte evde çocuklar olunca olmuyor. Efendim, nasıl bir salata? Şimdi burada göstereyim. Şöyle kurutulmuş, zeytinyağında bekletilmiş olan e, domateslerden salatalık turşusu ve altta bol rokayla taze soğan var. Şimdi birazcık tuz da kattım. Üzerine şöyle cevizler, ceviz parçaları. Çünkü bu tip salatalara cevizi ben çok yakıştırırım. Hem de ceviz ve badem tok tutuyor insanı. Yani böyle bir öğünde, yani öğlen yemeğinde ben böyle salata yemiş yediğimde tamamen karnım doyuyor, artık başka da bir şey aramıyorum. Hem doyurucu hem besleyici hem de zayıflatıcı bir etkisi olan harika bir salata yapıyorum. Bol roka, taze soğan, kurutulmuş domates ve de e, cevizleri güzelce karıştırdım. Ve şimdi üzerine şöyle şu e, minik peynirlerden, mozzarella peyniri bu. Türkiye'de de var, top peynir diye geçiyor da mozzarella peynirinden bırakıyorum. Şöyle. Ve üzerine tekrar şu kullanmış olduğum kurutulmuş domatesin e, yağından döküyorum. Baharatlı bir yağ bu. Evde de hazırlayabilirsiniz tabi. Ama bazen ne yalan söyleyeyim, işin kolayına kaçıyoruz. Ve biraz nane. Çünkü nane gerçekten şu beyaz peynire, beyaz peynirin bütün çeşitlerine çok yakışıyor.
Ve birazcık da çörek otu. Çörek otu da çok sağlıklıdır biliyorsunuz. Aslında çörek yağım var. Onu yemeklerde pek kullanmıyorum da. Yani salata türü. Bir dahaki sefer onu kullanayım. Evet. Benim bugünlük e, ana yemeğim hazır. Mozzarella peynirli salatam. Tekrar merhabalar arkadaşlar. Yine bir salata tarifi ile karşınızdayım. Bugün kırmızı pancar e, salatası yapıyorum. Kullandığım ürün bu. Bu böyle Almanya'da haşlanmış ve vakumlanmış şekilde satılıyor. Ben bunu kullanıyorum genelde. Ama tabii ki tazesini bulup haşlayıp da kullanabilirsiniz. Daha önceleri de e, sayfamda yine e, bunun yoğurtlusunu yapmıştım ama bu sefer çok daha farklı bir e, salata yapacağım. Şöyle rendeledim, suyunu süzdüm. Ve burada doğramış olduğum maydanozlarla şöyle beyaz soğanlarım var. Onları içine atıyorum. Şu şekilde. Biraz tuz, zeytinyağı, güzelce karıştırıyorum. Şöyle ekrandan güzel gözüksün istiyorum. Dediğim gibi daha önceleri bunu yoğurtlusunu da yaptım. Ama bu sefer şöyle bol maydanozlu ve kuru soğanlı bir şekilde yapmak istedim. Hem farklı bir lezzet olsun, hem de şu yaz günlerinde karantinadan çıktığımız bu günlerde salata salata yesek daha iyi olur bence. Evet, bu şekilde üzerine ceviz de bırakmak istiyorum. Ben cevizi salatalarda çok seviyorum. Yani daha bir doyurucu oluyor. Limon, nar ekşisi herhangi bir sos kullanmadım. Çünkü kırmızı pancarın kendi aroması zaten yeterli. Farklı bir tadı var. Onu tekrar e, salata sosuyla tatlandırmama gerek yok. Evet, bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir tariftir. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Tekrar merhabalar arkadaşlar. Yine bir salata çeşidiyle karşınızdayım. Bu sefer nasıl bir salata yapıyorum? Şöyle avokadolu, bol yeşillikli yumurta salatası yapacağım. Şöyle arkadaşlar göstereyim önce. Ne var malzemeler? Bol maydanoz. Dilediğiniz kadar maydanozu küçük küçük doğrayabilirsiniz. Kırmızı soğan. Şöyle. Ee, avokado, avokado isteğe bağlı. İsterseniz bırakabilirsiniz, isterseniz bırakmayabilirsiniz de. Ee, ben seviyorum avokadoyu. Yumurtaya da çok yakıştırıyorum. O yüzden kullanmak istedim. Bir tane küçük avokadom vardı. Onu da böyle soydum. Küçük küçük dilimlere ayırdım. Şimdi efendim ne yapacağım? Tuz, biraz limon suyu. Bu sefer ceviz bırakmıyorum. Çiğ badem bırakacağım. Şöyle. Ve tabii ki olmazsa olmaz zeytinyağı. Öz hakiki gerçek zeytinyağı salatalarda harika oluyor. Şimdi bunları güzelce böyle karıştırayım. Oh, inanılmaz güzel koktu. Hele şu anda maydanoz tam zamanı. Yani kışın maydanozu bu şekilde bulamıyoruz biz ne yazık ki. Bu aralar maydanoz bol ve güzel ve yemyeşil. E, hemencecik de bozulmuyor. Sonra efendim ben iki tane e, yumurta haşladım. Siz kişi sayısına göre veya kendinize göre, isteğe göre yapacağınız miktara ayarlayabilirsiniz. Şu anda bu benim için tek porsiyon. Ben yiyeceğim yalnızca. Şöyle boşaltayım. Evdekiler bunu yemekten saymadıkları için, yani böyle bir şeyden karınlarını doyuramazlar onlar. Ama benim için ideal bir e, öğün. E, bu benim için yeterli. Ve de tabii ki karabiber. Karabiber yumurtaya çok yakışıyor. Evet. Bugünlük e, öğlen yemeğim benim bu. Besleyici, e, içinde badem olduğu için, badem ve avokado olduğu için e, doyurucu bir lezzet. Keza yumurta yine öyle. Herkese tavsiye ederim. Umarım hoşunuza giden bir tarif oldu. Videomu beğenerek ve de kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok ama çok mutlu olurum.